Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dr. Oetker'in limonlu glazürlü kekini yapacağız. Daha önce limonlu bir kekini yapmıştık. Şimdi glazürlü olan deniyoruz. Açalım bakalım paketini. Ben paketin arkasında ilave edilecek malzemeleri okudum. Şu glazürü için 2-3 yemek kaşığı su diyordu. Onu koydum. Bir tatlı kaşığı kadar margarin diyordu. Tarifin hamuru için 3 yumurta, 7-8 yemek kaşığı kadar süt, 150 gram da margarin diyordu. Şimdi içini açıp bakacağız. Kek kalıbı da içindedir yazıyordu. Bakalım. Merak ediyorum ben de. Yine diğeri gibi bir un karışımımız çıktı bir pakette. Bu büyük ihtimal glazürü için. Bakalım. Bu da kek kalıbı. Başka da bir şey kalmadı. Şunu açalım bakalım. Yapacağım kapları da önüme aldım. Keki kalıbını açacağız. Şöyle talimatlara uygun diyor. Şöyle altını düzeltelim. Gördüğünüz gibi kalıbımı şurada yazan talimatlara uygun bir şekilde hazırladım. Kenara alıyorum. Şimdi un karışımımı açıyorum. Bu da diğer kek gibi buram buram limon kokusu çıktı. 3 yumurtamı un karışımının üzerine döküyorum. Üzerine sütümü ilave ediyorum. Ve oda sıcaklığındaki margarinimi, çok da oda sıcaklığında değilmiş galiba. Şimdi düştü. Şimdi bunları yavaşça karıştıracağım. Tabii margarinim biraz hala donuk. Bunları çırpıcı yardımıyla karıştırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, iyicene karıştırdım gördüğünüz gibi. Şimdi kalıbıma döküyorum.
Evet, kekimi kalıbıma döktüm. Şöyle elimle biraz düzelttim. Şimdi bunu fırına atacağım. 45-50 dakika arası pişecek. Ama 13. dakikada kutuda şey yazıyordu. Çıkartıp ortadan uzuncana 1 santim derinliğinde bir çizik atacakmışız. Onu yaparken de göstereyim sizlere. Fırınıma götürüyorum. Evet arkadaşlar, kekimi fırından çıkarttım. Kusura bakmayın, 13. dakikada çizmeyi unuttum ben. Kendisi gördüğünüz gibi çatladı. İlk sıcaklığını attı. Soğuk gibi, ılık diyelim. Şimdi 2-3 yemek kaşığı suyumu kaynatmıştım. Yani soğuktu, az önce kaynattım. Kaseme alıyorum. Arkasından margarinimi alıyorum. Ve suyun içinde eritmeye başlayacağım. Birazcık. Eriyinceye kadar karıştırın diyor tarifte. Ben bunu biraz eritip göstereceğim. Gördüğünüz gibi margarinim yumuşadı. Çok erimedi. Şimdi paketimi açacağım. Üzerine dökeceğim. Bayağı da dolu bir pakete benziyor. Üzerine döküyorum. Gerçekten çok doluymuş. Şimdi bunları karıştırıyorum. Güzel bir kıvam alınca sizlere göstereceğim. Evet, glazürümüzü hazırladık. Kekimi kalıbından çıkartacağım. Şöyle elimle yırtalım içine. Böyle olmayacak çünkü. Bismillah. Gayet güzel kabarmış. Göründüğü gibi. Dokusu da çok iyi, yumuşacık. Şimdi ikiye böleceğim ben o keki. İçini de sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bakalım içine. Bence çok güzel kabarmış. Şöyle yan yana alalım. Glazürünü de burada üzerine ilave edelim.
Paketinde olduğu gibi dökmeye çalışıyorum. Şöyle üstüne. Evet, glazürümüzü de döktük. Afiyet olsun şimdiden. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, tarifi denemeyi unutmayın. Daha farklı paketli gıdalar denememizi istiyorsanız yorumlar kısmında bunları belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.